Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yunan gazetesi, T C G Anadolu'yu vurmakla tehdit etti. Değerli izleyenler, T C G Anadolu, Türkiye'nin en büyük savaş gemisi olarak kayıtlara geçecek, SİHA'ların iniş kalkış yapacağı platforma dönüştürülecek olan T C G Anadolu'nun yıl sonunda Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilmesi hedefleniyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, helikopterle yaptığı Sakarya yolculuğunda büyük önem verdiği söz konusu projeyi havadan inceledi. Erdoğan'ın gemiyi incelediğine ilişkin kare, Twitter hesabından paylaşılırken, savunma sanayinde tam bağımsız Türkiye'nin en önemli nişanelerinden biri, yerli ve milli uçak gemimiz, T C G Anadolu, ifadesi kullanıldı. Yunanistan basınından, Directus, Gram adlı internet sitesi ise T C G Anadolu'ya ilişkin tehditkar ifadeler kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sakarya yolunda Tuzla'da yapımı devam eden T C G Anadolu gemisini havadan inceledi. T C G Anadolu, hava ve deniz kuvvetlerimiz için kolay bir hedef iddiasında bulunuldu.